Şunu bir tamamlayayım hocam. Şimdi hani hep şunu söylüyorlar ya, e yaptılar da ne oldu? Motoru bilmem nereden. Adam diyor ki bak anlatıyor, beş yıldır anlatıyor. Belgesel yapıyoruz anlatıyor. Çok şeffaf yönetiliyor. Adam diyor ki evet biz şu an bunu yerli motorla uçurmadık diyor. Bak adam kendi ağzıyla söylüyor ama biz yerli motorla uçuracağız diyor. iki bin yirmi sekizde. Fulya Hanım diyor bak belgeselde söylüyor, haberini yaptık. Kardeşim bilgin yoksa fikrin olmayacak. Bilgi sahibi olacaksın. Bir şeyi konuşurken, bir şeyin paylaşımını yaparken ortalığı karıştırıp da yalandan, riyadan böyle galeyana getirmeyeceksiniz milleti. Açık ve net söylüyorum. Yani hoş o tayfa birkaç hafta önce benim gibi adamı vatan haini ilan etti ya, neyse. Evet. Operasyonel sayfalar var ya, gözünüzü dört açın. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli izleyiciler. Şimdi işte petrol bulunuyor. Ya o petrolü, bazı şeyler sırdır. E, hem güvenlik açısından söylenmez. Nedir mesela? Yıllarca Türkiye petrol aradı değil mi? Ama o yıllarca arayıştan bizim haberimiz olmadı. Çünkü bunun gizli tutulması gerekiyordu. O petrol aranırken birçok jandarmamız ve bazı T P O çalışanları şehit düştü. Haberiniz oldu mu? Yıllarca aradık. Terör belası yüzünden Şırnak'ta, Hakkari'de petrol ararken e, şehit düşen e, jandarmamız, çünkü orada güvenliği de sağlayanlar vardı. Zaman zaman ara vermek zorunda kaldık. Yıllarca bir mücadele verildi. En sonunda Şırnak ve Hakkari'deki o Gabar, Kato, Cudi olarak hep adlandırılan, hoş bu insanlara sorsak Gabar, Cudi, Kato nerede desek bilmez, bilmeyecek olan insanlardan söz ediyoruz.
Aynen.
Çünkü o insana bilgisi yok ama oraya sosyal medyada yazıyor ya. E diyor petrol bulundu diyor. Niye akaryakıt zammı diyor mesela. Arkadaş bunun da açıklaması yapılıyor. Türkiye günde dokuz yüz bin varil petrol tüketiyor. Biz otuz beş bin varil şu an üretiyoruz. Şimdi bunların bir zamanı var, gelecek. Röportajda diyor ki Fulya Hanım, henüz diyor biz diyor dışa bağımlılığımızı bitiremeyiz diyor. Biz epey bir zaman alacak ama çabamız var diyor. Bak bunu da söylüyorlar. Bu insanlar bir şey gizlemiyor, bir şey saklamıyor ama bir çaba koymuş ortaya. Hani üç kuyu açmış, beş kuyu açmış, on kuyu açmış. Bir çaba var. Şimdi o çabayı alıp da bilgin yok, eksik bilgiyle onunla onu bağdaşlaştırıyorsun. Orada emek veren insanların emeğini ayıp ediyorsun. E şeyde de gaz çıktı.
Tabii.
Adam diyor ki ya ben diyor Suudi Arabistan'dan geldim bu proje için, ülkeme katkı sunmak için geldim. Hep diyorlar ya orada yok. Ben çok üzülüyorum Fulya Hanım dedi kameranın yani şeyde çekim evet. arkasında. Ben çok üzülüyorum böyle diyorlar. Bizim burada dedi şevkimiz kırılıyor. Ben dedi şey bir şekilde geldim Suudi Arabistan'dan.
Rus Rus gazını mı yaktınız dediler değil mi?
Hem mesela işte öyle
Maalesef.
Onu bir muhalefet partisi genel başkanı.
diyenlere. Ya dedi soğukta dedi burada gaz gazı bu hani sondaj yapıyorlar.
Evet.
Bir de buz gibi o Filyos.
Tabii tabii.
Ya iki gün çekim yaptık hasta olduk yani.
Tabii.
O insanlar hani e, aylarca orada açık alanda bir
Yıllarca orada çalışıyorlar.
Fulya,
mücadele veriyor. Yani kardeşim uçak mı uçak yapılıyor ama motoru. Ya adam bir şey de saklamıyor. Evet diyor yerli motorla uçmadı diyor ama uçacak diyor.
Fulya F otuz beşe F otuz beşe F otuz beşe kaç parça yapıyordu Türkiye?
iki bin yirmi sekizde. Kaç parça abi?
bin beş parça yapıyordu. Tam bin beş parçası Türkiye'de yapılıyordu. Altı ülkenin üretimidir. Peki F otuz beş kaç yılda yapıldı biliyor musun? F otuz beş projesinin, projesinin başlama tarihi bin dokuz yüz doksan altı. bin dokuz yüz doksan altı. Tamam mı? Yani F otuz beş yirmi yıldan sonra e, havalandı, onu yaptı, bunu yaptı ki Amerika Birinci Dünya Savaşı'ndan beri savaş uçağı üreten bir ülke. Tamam mı? Yani ya, hiç savaş uçağı üretmemişsin,
Ama şöyle e, ya biz
Hı hı.
ilk savaş uçağını
meslek hayatımızda hep bunu yaşadık ya Fulya. Çok uzatmadan söyleyeyim. Bu bir zihniyet. Bu Türkiye bir şey ürettiğinde bundan rahatsız olan, aşağılık kompleksi içerisinde olan bir zihniyet. İstemezlikçi bir kafa. Türkiye Boğaz birinci köprüyü yapmış, Boğaziçi Köprüsü'nü, ona karşı çıkmışlar. Keban Barajı'nı yapmış, bu kadar elektriği toprağın vereceksiniz diye karşı çıkmışlar. Özal ikinci köprüyü yaptı. O zaman ben muhabirdim, ANAP'ı izleyen muhabirim. Ona karşı çıktılar. Üçüncü köprüyü de gezi eylemi yaptılar. İstanbul Havalanı'na karşı çıktılar. Togo, Togo işte İtalya'dan geliyor dediler.
Ya evet ya ya.
Biliyorsunuz seçim döneminde bir muhalefet lideri yıllarca bakanlık yapmış bu ülkede birisi çıktı dedi ki İHA'lara, SİHA'lara dokunacağız dedi. Ya İHA'lardan, SİHA'lardan senin düşmanların rahatsız olur.
Ya.
Sen niye rahatsız oluyorsun? Dokunacağız dedi. Aynı şeyi Kaan için yok kalorifer peteğiymiş de yok tekerleri motorla yürüyormuş da takatuka ediyormuş da. Bunlar nedir? Türkiye'nin kazanımlarından rahatsız olan bir zihniyet. İşte bu zihniyetle bu millet ama işte şu coşku bu milleti yansıtıyor.
Evet.
Burada da tabii bu zihniyete rağmen, çünkü ilk Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantısı hiç unutmuyorum. Cumhurbaşkanı o zaman başbakandı. Yerli ve milli üretime geçeceğiz dediğinde o Savunma Sanayi İcra Komitesi'nde olan, toplantıda olanların bir kısmı buna inanmıyordu.
Biz Amerika'dan helikopter alırız, savaş uçağı alırız. Nereden çıktı? Biz bunu başaramayız diyorlardı. Ama inandı, Türk milletine inandı, Türk mühendislerine inandı, direndi. Bu konuda dünyaya ambargolara rağmen meydan okudu ve bu başarıldı.
Ya, ya.
Allah razı olsun Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan.
Şunu koyan şimdi utanıyor mudur acaba? Çok merak ediyorum. Şunu, şu paylaşımı yapan, şu manşeti atan, şu şununla ilgili böyle tiye alan kimse artık o.
Kalorifer peteğinden
Ha, kalorifer peteği diye böyle tiye alan kimse artık utanıyor mudur şu an?
yarın
Çok merak ediyorum gerçekten. Yani bak, beğenmeyebilirsin. Ülke yönetimini yanlışı eleş... Ya kardeşim eleştir.
tabii demokrasinin gereği bu.
Ama ya şu birlik beraberlik içinde olmamız gereken süreçlerde birlik beraberlik içinde olmalıyız.
Ama aşağılama yani. Bu eleştirmek değil ki. Bu aşağılamak. Bu küçümsemek.
Beğenmiyorsan da o zaman yani senin ülken uçak yapmış, senin ülken doğalgaz bulmuş, senin ülken petrol kuyusu açmış. Ya gittim git o zaman. Adam ne dedi şey? E, ben ya bir e, eğer dedi inanmıyorsan dedi petrolün bulunduğuna dedi.
Tabii.
Gel dedi ya gel.
Git.
Ya gözünle görebilirsin bak inanmıyorsan mesela bu Şırnak e, konusunda bir şeyim çünkü abi ne zaman işte akaryakıt zammı olsa hani petrol bulmuştuk biz diyor.
Cudi'nin tepesine git. Cudi'nin tepesine git. Tabii. Ha.
Bilmiyor ki günde dokuz yüz bin varil petrol tüketiyoruz. Biz şu an otuz beş bin varil çıkartabiliyoruz. Bir de petrol demek sadece akaryakıt demek değil ya hani.
Tabii.
Hani her şeyin içinde ham petrol var ya, bunun, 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 makyaj malzemesinin, senin gözlüğünün, her şeyin içinde petrol var.
Tabii.
Müthiş bir petrol tüketimimiz var bizim mesela. Niye şimdi e, bir anda hani petrol buluyorduk diye orada bir çaba var. Ta e, Gabar'ın üç bin metre yüksekte kocaman kulelerde yani gözümle görmesem konuşmam.
İnsanlar. Doğru.
Bir de benim bir huyum var.
Doğru.
Gidip görmediğim, çekimini yapmadığım, yetkilisiyle konuşmadığım hiçbir şeyi burada anlatmam.
Ama onlar, onlar, ama onlar oturuyorlar sıcak e, odalarından klavyenin başında Türkiye'nin kazanımlarını küçük düşürmeye, yok saymaya çalışıyor.
Konuşmam. Bilgim yoksa fikrim olamaz. Aynen. Aynen. Ya evet ya ben ben ülkemi seviyorum.
Böyle bir zihniyet var.
Ben bu ülkenin bayrağımı seviyorum.
Tabii.
Atatürk'ü seviyorum. Bu ülkenin yani değerlerini seviyorum. Ben bu ülkeye sahip çıkmak istiyorum. Gençlere örnek olmak istiyorum.
Başka ülkemiz yoktur Fulya, başka ülkemiz yoktur.
Anlatmak istiyorum. Verdiğim vergi nereye gidiyor? Bak nasıl üretimler yapılıyor.
Tabii.
Ülkem neyi başarmış? Bilmek istiyorum. Anlatmak istiyorum izleyicilerimize.
Tabii ki.
Yani bu ülkenin bir ferdi olarak yani.
Bizim başka başka bir ülkemiz yok, başka bir Türkiye'de yoktur.
Evet. Niye elin ülkesi kendi memleketine Rusya'ya gittik.
Tabii.
O savaş zamanı ya bir Allah'ın kulu bana diyor ki sen neredensin? İşte sen yabancı ülkedensin. Ben niye ülkem hakkında sana konuşayım ki dedi ya.
İşte bu kadar.
Konuşturamadım. Yarım saat kırk dakika caddede dolaştım.
Tabii.
Bir Allah'ın kuluna konuşturamadım.
İşte ülkesini sevmek böyle bir şeydir işte.
Konuşmadı. Konuşmadı.
Tabii.
Sen diyor ben niye seninle konuşayım ki ülkem hakkında, ülkemin aldığı Ukrayna Savaşı'nda aldığı kararlar hakkında dedi.
Tabii. İşte
Bak Yani kardeşim bir birlik olalım, beraber eleştireceğimiz şeyleri eleştirelim, konuşalım. Ama şöyle meselelerde çünkü buna emek veriyor insanlar. Ya o dağda o yani mesela Gabar'ın tepesinde aylarca insanlar gitmiyor.
Ya Fulya,
Aynı şeyle ruhla çalışıyor, Kaan'da çalışan insanlar.
bu kafa yapısındakilerin bir kısmı Kıbrıs Barış Harekatı'nda Türkiye için Rumlarla aynı ağzı kullandı, işgalci dediler. Ötesi var mı bunun? Ya bizim bir Türkiye'miz var. Başka Türkiye'miz yoktur.
Evet.
Ülkemizde Türkiye ile gurur duyuyoruz. Bayrağımızla gurur duyuyoruz. Kaan'la gurur duyuyoruz. TOGG'la gurur duyuyoruz. İHA ile SİHA ile gurur duyuyoruz. Bu millete hizmet için bir çivi çakan kim varsa onun da ellerinden öpüyor.
E, kesinlikle. Ne güzel benim ülkemi yüceltiyor ya.
Tabii.
Ne güzel hizmet yapıyor. Niye gurur